1464 yılının Mayıs ayında mermer ocağı işçileri kocaman kazı alanında çığlık attılar. Mermer ocağının kalbine ulaşmışlardı. Yerde tıpkı bir gül harmanı gibi yatan kusursuz ve pürüzsüz bir mermer blok ile karşılaşmıştılar. Mermerin haberi kısa sürede tüm şehre yayılacaktı. Adına Duccio taşı denecekti. Bu mermer pek çok hayatı etkileyecek, iki büyük ustayı karşı karşıya getirecek, sanatı derinden sarsacaktı. O zamana kadar karşılaşılan en kusursuz mermer bloğuydu bu. Kesinlikle bir ustanın elinde eşsiz bir başyapıta dönüşmeliydi. Bu bağlamda Mayıs ayında Floransa'nın ileri gelenleri bir araya toplandı. Bu mermerle ne yapacaklardı? Hayır, sıradan birine bu mermer emanet edilemezdi. Gerçek bir usta mermeri yontmalı ve bir başyapıt yaratmalıydı. Şüphesiz o dönemde kapısı çalınması gereken ilk kişi Donati di Nicolai di Betto Bardi'ydi. Yani bilinen ismiyle Rönesans'ın dört atlısından biri olan Donatello'ydu. Donatello o dönemin gelmiş geçmiş en ünlü heykeltıraşlarından biriydi. Daha önce Davut heykelini kimsenin yapmadığı bir biçimde ele almış, Hristiyanlık alemini kendisine hayran bırakmıştı. Fakat Donatello için problem artık yaşını almış bir adam olmasıydı. Neredeyse 10 metreyi bulan Duccio taşı ile nasıl başa çıkacağını düşünüyordu. Heyet ondan kusursuz bir Herkül heykeli yapmasını istedi. Ne de olsa Orta Çağ Avrupa'sının görmekten hoşlandığı şeyler arasında Yunan ve Roma tragedyaları da vardı. Tanrı Donatello'nun imdadına yetişti. 13 Aralık 1464 yılında Hakk'a yürüdü. Donatello doğru düzgün mermere dokunamamıştı bile. Proje ışık hızı ile bir başka ustaya devredilecekti. Bernardo Rossellino'ya. Problem şuydu ki Rossellino'nun esas uzmanlık alanı kabartmalar ve rölyef üzerineydi. Kocaman bir üç boyutlu yontu onun ustalık sınırlarını aşabilirdi. Üstelik bu kadar ünlü bir mermerde yaşayacağı minik bir kaza tüm Floransa'da alay konusu olmasına neden olabilir, sanat kariyerini yerle bir edebilirdi. Tanrılar bir kez daha sanatçıların yanındaydı. Doğru düzgün o da mermere dokunamadan Azazel'in çağrısına kulak verdi.
Aradan birkaç yıl geçmiş fakat doğru kişiyi bir türlü bulamamışlardı. Acaba kafalarındaki kişi bu işin altından kalkabilir miydi? Hayır, Sandro Botticelli bir heykeltıraş değildi. Onun esas uzmanlık alanı boyalar ve pigmentler üzerineydi. Yine de şanslarını denemeye karar verdiler. Botticelli devasa bir mermer blok ile ne yapacağına dair pek bir fikri yoktu. Fakat bunu sesli bir şekilde dile getiremezdi. İsteksizce projeyi kabul etti. Aradan yıllar geçiyor, mermerde doğru düzgün hiç balyoz ve çekiç izine rastlanmıyordu. Yıllar su olup akıyor, Botticelli daha da yaşlanıyor, artık istese de mermere dokunamıyordu. Yavaş yavaş görkemli Duccio taşının şöhreti sönmeye başladı. Bir kilisenin avlusunda çürümeye terk edildi. Aradan tam 30 yıla yakın bir zaman geçti ve Floransa'nın yeni kilise yönetimi Duccio taşını bir anda hatırladılar. Çağ Rönesans çağıydı. Eğer Rönesans'tan bahsediyorsak bu taşı yalnızca Leonardo da Vinci'ye emanet edebilirlerdi. Kilise yetkilileri Leonardo'yu kendi aralarında tartışırken o sırada Leonardo Floransa'dan 330 kilometre uzaklıktaki Milano kentinden henüz yeni yola çıkmıştı. Pek mutlu olduğu söylenemezdi. Yeni tamamladığı Son Akşam Yemeği adlı eserde bir kumar oynamış ve kaybetmişti. İçindeki yeni şeyler deneme arzusu galip gelmiş, geleneksel duvar resmi tekniğinde kullanılan sıva yerine başka bir şey denemiş ve resim ölü doğmuştu. Henüz kimse farkında değildi ancak Son Akşam Yemeği yıllara çok hızlı yenilecek, pul pul dökülecekti. Floransa'ya ulaştığındaysa kilise çabucak onu huzuruna çağıracak ve yeni fermanlarını buyuracaklardı. Yeni projeye Da Vinci seçilmişti. Da Vinci aslında biraz kibirli bir elitistti. Döneminin adeta bir sanat bakanıydı. Ülkedeki önemli sanat etkinliklerine yön veriyor, karar veren son yetkililerden biri oluyordu. Elbette ki Duccio taşından haberdardı ve elbette ki kendisine gelinecekti. Fakat şöyle bir problem vardı ki neredeyse 8-9 metreye yaklaşan Duccio taşıyla nasıl başa çıkacağını açıkçası pek Da Vinci de bilmiyordu. Kendisinin daha önce doğru düzgün hiç heykel deneyimi olmamıştır. Aslında yapılan araştırmalar Milano'da kaldığı süreç içerisinde devasa bir heykel projesinde çalıştığını, hatta kilden taslağını ve iskeletini oluşturup bronz döküme geçildiğini, fakat Milano savaşa girince mecburen o bronz heykel eritilerek birer top mermisi haline getirildiği düşünülmektedir. Mermer yontusu ise doğrudan mermere müdahaleyi gerektiren bambaşka bir sanat disiplinidir. Kilisenin istediği ne olursa olsun ayakta duran bir insan figürüdür. Bu şu anlama geliyordur. Heykelin ağırlığı bir şekilde ayaklara verilmek zorundadır. Eğer ağırlık merkezi eşit bir şekilde dağıtılmazsa sonu büyük bir hüsranla sonuçlanabilirdi. Da Vinci'nin esas ustalık alanı boyaydı fakat hiç düşünmeden teklifi kabul etti. Aradan yıllar geçiyor, zaman zaman kilise son durumu öğrenmek için Da Vinci'yi huzuruna çağırıyor fakat pek bir şeyle karşılaşılamıyordu. Bu gördüğünüz Da Vinci'nin heykel üzerinde yaptığı ilk ve tek taslaktır. Niyeti Herkül'ü iki ayağının üzerinde oldukça heybetli bir şekilde yontmaktı. Fakat kilisenin pek de bu durumdan memnun olduğunu sanmıyorum açıkçası. Bu sırada henüz 20'lerin ortalarında genç bir adam Roma'dan yola koyuldu. İyi hikayeler nasıl başlar bilirsiniz. Ya bir yabancı şehre yeni giriş yapmıştır ya da bir adam uzun bir yola çıkmıştır. Genç adamın zihninde henüz yeni tamamladığı kusursuz bir heykel vardır. Eseri o kadar kusursuz bir şekilde var etmiştir ki bütün Roma kendisine hayran kalmıştır. Artık büyük bir gururla memleketi Floransa'ya dönme vaktidir. Tüm şehir onu kapıda karşılayacak, üzerine güller savuracak ve henüz genç yaşına rağmen bu olağanüstü yeteneği üzerine şiirler yazacaklardı. En azından kendisi bunu umut ediyordu. Uzun bir yolculuğun sonunda şehre ulaştığında şehrin muhafızları apar topar onu gözaltına alacak, biraz hırpalayacaklardı. Ne olduğunu anlamamıştı bile. Kendisinin Roma'da kaldığı süreç içerisinde Floransa'daki yönetim değişmiş ve bu genç adam eski yönetimin bir adamı olduğu düşünülüyordu. Durum açıklığa kavuşulana kadar bir hafta kadar zindanda kalacak ve epey dayak yiyecekti. Sonrasında her şey normalleşip konu açıklığa kavuştuktan sonra şehirde dolaşan bir hayaletten haberdar oldu. Demek Floransa sonunda Duccio taşını hatırlamıştı. Fakat bu projenin Da Vinci'ye verilmesini bu genç adam bir türlü anlayamadı. Nihayetinde Da Vinci bir heykeltıraş değildi. Duccio taşıyla ne işi olabilirdi ki? İyisi mi bu duruma bir el atılmalıydı. Haftalarca süren çizimler ve taslaklarla sanat tarihinde kimsenin yapmadığını yapıp dönemin en büyük sanat gücü olan Da Vinci'nin karşısına çıkacak ve mümkünse projeyi onun elinden alacaktı. Da Vinci ile kendisinin yaşı arasında epey fark vardı. Üstelik o dönemde hiç kimse Da Vinci'yi karşısına alamazdı. Böyle bir cesareti Mikail'in koruduğu anlamına gelen Michelangelo gösterecektir. Kurulun karşısına koltuğun altına sıkıştırdığı bir sürü parşömeni serdi. Öncelikli olarak bu mermerin yapısına seçilen konu Michelangelo'ya göre yanlıştı. Heyetin istediği bir Herkül heykeliydi. Fakat Michelangelo Herkül yerine Davut'un aktarılmasını tavsiye etti. Hazırladığı taslaklarda nasıl bir yol izleyeceği ve nihayetinde nasıl bir şeyle karşılaşılacağını açıkça gösteriyordu da. Kurulun gözleri Da Vinci'ye döndü. Çok uzun zaman geçmişti proje başlayalı ancak bırakınız doğru düzgün mermere dokunmayı, birkaç çizim dışında hiçbir şey sunmamıştı. Kurul bu genç adama bir şans vermeye karar verdi. Bu olay aynı zamanda Michelangelo ile Da Vinci arasındaki ilk gerginliğin de başlamasının nedenidir. Hayatları boyunca bu iki büyük usta açıkçası birbirlerini pek sevmediler. Sanat tarihinin bu iki büyük ustasının aynı dönemde aynı şehirde yaşamış olması oldukça ilginç bir durumdur. Da Vinci durumu sineye çekerken Michelangelo hiç vakit kaybetmeden kolları sıvamaya başladı. 1501'de başladığı heykel onun 3 yılını alacaktır. Fakat süreç içerisinde tahmin edersiniz ki Da Vinci görmezden gelinemezdi. Üstelik bu yaşanan olay Floransa kentine kulaktan kulağa yayılmış ve herkes Da Vinci'nin giderek değer kaybettiğini düşünmeye başlamıştı. Da Vinci'nin bunlara bir yanıtı olmalıydı. 1503 yılında yıllardır üzerinde çalıştığı, gittiği her yere yanında mutlaka götürdüğü bir portreyle Floransa'nın karşısına çıktı. Gören hayranlıkla bir kere daha bakmak istiyordu. Mona Lisa adlı bu ilginç resim Floransa'da herkesin dilindeydi. Da Vinci küçük düştüğü durumu toparlamışa benziyordu. Durum bir bir olmuştu. Mona Lisa'nın insanlara sunulmasından yalnızca bir yıl sonra ise yani 1504'te Michelangelo heykelini tamamladı. Atölyesinden heykelin konulacağı yere kadar sorunsuzca taşınması için özel bir yürüyen vinç bile tasarlamıştı. Görenler neye uğradığını şaşırdı. Daha önce hiç böyle bir şeye bakmamışlardı. Mona Lisa adının yerini Davut almaya başlamıştı. Bana sorarsanız sanat tarihinin gelmiş geçmiş birbirine en yakışan çifti Mona Lisa ve Davut heykelidir. Her ne kadar ebeveynleri oldukça kibirli ve birbirlerinden pek haz etmeyen insanlar olsalar da bence Davut ve Mona Lisa evlenseler dünyanın en güzel sanat çocuklarını dünyaya getirirdi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Renklerle ve sanatla kalın.